Dostlar hepinize selamlar, ben Carl. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
İki gündür hatta üç gündür kanala video atmıyorum. Merak etmeyin, ölmedim. Hatta geri geldim diyebiliriz.
Allah Allah.
Arkadaşlar zaten başlıktan da anlayacağınız üzere biliyorsunuz ki oyunumuza iki tane vurma efekti M dört yüz on altı var. Bugün oyundan gidecek ve bir daha asla oyuna gelmeyecek. Ne zaman geleceği belli bile değil. Gelecek mi gelmeyecek mi o birazcık tartışılır. Hemen envantere girelim. Ee, şu kombini yüklüyü seçelim. Şu anda karşınızda gümüş kuru M dört yüz on altı. Biliyorsunuz ki oyundaki ikinci vurma efekti M dört yüz on altı. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Bakın oyuna geliş tarihi ocağın yirmi yedisinde oyuna gelmiş. Şubat'ın yirmi altısında ise oyundan gidiyor.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Biz de dedik ki bu silah oyundan gitmeden önce Bilal abinin hesabında bu silah varken bu güzelim vurma efekti M dört yüz on altı ile gameplay atmadan önce sizden ricam, geçen yedi K like istemiştik, gelmedi. Şu videoyu şöyle yirmi dört saatte beş K like atmanız, eskiden hani yorum taktiği yapıyorduk ya, onu da bir yapalım. Şu kanalı da artık böyle dört yüz bin aboneye doğru çıkartalım. Artık haftalık dört beş tane gameplay videosu gelecek ama şu konuda çok kararsızım. Biliyorsunuz ki benim iki tane hesabım var. Biri Carlisbek, diğeri ise Uçak Kalkıyor hesabı.
Hocam kalktı, hocam kalktı.
Birinde buz diyarı vurma efektinde, diğerinde tekno çekirdek vesaire var. Haftada dört beş tane gelecek One Man Squad videosunu hangi hesapta çekeceğim kararsızım. One Man Squad videolarını Carlisbek'te mi çekeyim yoksa Uçak Kalkıyor hesabında mı çekeyim? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben de ona göre One Man Squad'ları çekmeye başlarım.
Çek çek.
Onu da dediğim gibi yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. Bizim ekiple birlikte gameplay'e geçeceğiz. Güzelim M dördü de artık bir deneyelim. Siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de hızlı bir şekilde gameplay'imize geçelim. Hızlı bir şekilde savaş sanatlarına atlayıp bugün gidecek olan M dört yüz on altı gümüş kuruyu da bu oyunda inşallah deneyeceğiz. Şöyle şuradan bir silah ver. Bir silah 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 silah. Ulan yeleği meleği her şeyi verdi. Vallahi şey diyecek, gir gir gir, küçük yere gir. Ananı avradını. Tamamdır. Sağımızda solumuzda adamlar var.
I got supplies.
Tamam vurdum bunu. Bunu bunu direkt çek. Bunu direkt çek. Hop. Seni de yakaladım. Bunu da bitiriyorum. Abi mermi yok. Aa bir dakika, şunları bir çekebilirsem çok tatlı olacak. Hadi oğlum reloadla. Tamam çektim ikisini de.
I got supplies.
Çok iyi. Aa biri önümde.
Şurada.
Tamam bundan akladım.
Watch out.
Arkaya dön, arkaya dön.
Tamam bekle bekle bekle, şunu vurursam çok tatlı olacak. Lan bot.
I've located the next play zone.
Şunu da çek.
üç tane.
Marked a location.
Geliyorum geliyorum. Mermim kalmadı, Allah çarpsın. Oy M dört buldum. Bekle abi. Abi oraya gireceğim de çok geç kalırım orası için ya.
Arkada işte.
Geldim, şunu bir vurayım. Ee, niye vurdun lan?
Babam bak, beni delirtme babam bak.
O bot için ta oradan buraya kadar geldim.
Gel arkada var. Şurada vardı.
Geliyorum geliyorum, bekleyin.
Geldim, koştum. Ananı avradını. Ölmedim. Şey var mı abi? Ben de.
Bomba al, vur onu.
Vurdum. Hop çektim bunu. Çok güzel. Arkadaşlar gümüş kuru M dördü.
Bir, bir tane daha var önünüzde.
Marked a location.
Nerede la abi? Göremiyorum. M yedi alacağım.
Kayanın arkasında. Aa, şurada.
Marked a location.
Lan M yedi alamıyorum.
Önümde.
Info. Gördüm.
Tam infoda.
Bitirseniz onu çok tatlı olur. Bu arada arkada adamlar var. Dikkat edin.
Evet.
Arkadaşlar çok hızlı bir başlangıç.
Önünüzde adam var.
Lan.
Önümde evet.
Merdivende şurada.
Marked a location.
Şaka yapıyorsun.
Evet evet evet.
Info.
Evet evet evet.
Araba geldi.
Lan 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 lan. Burada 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 burada. Lan lan. O ne oğlum? Sıkıntı yok.
Oyna oyna.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim loot'uma elleştiniz mi abi?
Bilmiyorum bir şey e, bakmış olabilirsin.
Abi benim loot'a elleşmeseydiniz. Neyse. Oğlum baksana yani şurada duruyordum.
Nerede lan o?
Kafamı bir çevireyim dedim. Çevirdim, şuradan dört tane adam geliyor.
<chuckles>
Lan insafı da yok ha hiçbirinin. Yemin ediyorum loot'umu bulamıyorum. Nerede öldüm ben?
Burada.
Kamyonetin yanında.
Buradaydı.
Kral. <laughs> Dur. Allah çarpsın o kadar loot var ki. Heh tamam.
M dördün duruyor.
Buradaki benim. Onu satayım. Oy.
Bastı. Şurası geliyor. Şurası
Tamam
Watch out!
şurası.
bırak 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 bırak. Nerede? Bırak abi, ben de.
Araba.
Ben de sal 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 sal. Sal hep sal. Vurma vurma vurma. Kurban oldum. Sabahtan beri şey diyorum sadece.
Oğlum.
Sal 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 sal. Yemin ederim kaç kere tekrar ettim bilmiyorum ama yaklaşık bir yedi defa demişimdir ya.
<laughs>
Ha sadece sal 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 sal. Neyse güzel güzel. Ulan ne güzel on iki leşim olacaktı ya.
Arabikler niye böyle geldi ki ya?
Oğlum harbi lan full artı full gelmişler. üç takalım buna. Hayda.
Kar doksan sekiz alayım ya.
Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun. Bunlar nereden geldi? Dostlar savaş sanatlarından çıktık, hemen geldik Galata'ya. Şuraya bir bakalım. Drop atılmış, çok iyi çok iyi. Ama görünürde adam yok ha. Aa iniyor iniyor
Aha balon uçuyor.
Aha.
iniyor iniyor.
Sık.
Tamam ben de vurdum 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 vurdum. Of. Havada vurdum. Bekle. Diğeri nerede? Ha diğeri içeri kaçtı. Abi ne yapalım biliyor musun? Bekle. Bu girişte olabilir. Girişte pusuyorsa sıkıntı yaratır. Ay girişte galiba. Şöyle şunu atalım. İkiler, ikiler, iki saydım. Gel abi.
Bilmiyorum.
Aman aman dikkat edin. Abi biriniz önden girecek. Gir sen de gir. Ee, kardeşim geliyorum ben. Aslanlarım benim be. Bu arada havada çok güzel vurdum ya. Bu M dördü ciddi anlamda çok seviyorum.
Help!
Bloklama bloklama devam et. Kurtar onu. Ben de sıkıntı yok. Oğlum tam da bir şey diyordum.
Thank you.
Aha. Bence bunlarla hiç uğraşmayalım. Gel.
Aa, alttan adamlar da geldi. Dur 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 dur.
Diğerlerini vurmamız lazım.
Birimiz burada kal birimiz burada kalmalı ama.
Yok indi lan.
Geldim, geldim. Çık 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 çık.
Bekle.
Abi aman dikkatli ol. Aman.
Aa öldü.
Bir kişi mi?
Uy. Ha tekmiş bu.
Oo tamam, çok iyi.
Araba.
Araç geldi.
Aha bir araç daha geldi. Hadi bakayım.
Çıkın abi.
Çatıya çıkar.
Çatıya alın abi.
Çatı çatı.
Bekle. Çatıya çıkın, çatıya çıkın. Bombayı şöyle bıraksam.
Bir dakika.
Çıkıyorum çıkıyorum. Geliyorum çatıya, bekle. Aşağı mı atladı biriniz?
Ben atladım da arkanda adam var.
Al.
Tamam vurdum. Vurdum.
Süpersin.
Abi çekersin onu.
Lan çaldılar.
Çok iyi. Lan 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 bir canı var.
Vur.
Vurdum.
Helal.
Oğlum bu ne? Benim kilim Yo kilim geldi. Kilim geldi bu arada. Arkada abi. Arkada.
Aa şurada lan.
Nerede?
Şu adamı vur. Şu adamı vur.
Watch out!
Tamam bekle, oynayacağım oraya.
Loot yapıyor.
Tamam gel gel hemen soldan. Oğlum gümüş kuru çok iyi ya.
Bekle canını azaltsın. H S'si var oyna.
Tamam çok güzelsin be.
Helal.
Arkadaşlar yemin ederim bakın daha demin söylüyordum, lafım kesildi galiba, tam hatırlamıyorum ama birkaç sıkıntı var. Onları halledebilseydim normalde bu M dördü kendi hesabıma çıkaracaktım. Ama maalesef biliyorsunuz P U B G Mobile'de U C atmadığı için bu M dördü çıkartamadım. Gönül ister şu M dördü kendi hesabıma çıkartabileyim ama maalesef geçti. Siz bu videoyu izlediğinizde bu M dört çoktan gitmiş olacak.
Araba geliyor. Araba geliyor. Şurada şurada şurada.
Info.
Watch out!
Geldim geldim, bekleyin. Bize mi geliyor doğrudan?
E gelmiyormuş değil.
Abi bisikletmiş lan, bırak bırak binsin.
Bisiklet lan.
Tamam.
Çok güzel.
Ha dur.
Baydım bunu. Oğlum bisikletle mi gelmiş?
Ben de diyorum ne bu?
Ana! Oğlum bisiklet pembiş pembiş. Bırak bırak abi, bitirmeyelim, arkadaşlar gelsin. Arkadaşlar bu arada hala videoyu like atmayan varsa.
Kastı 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 kastı.
Oo kastı. Çok güzel çok güzel. Abi öldü ya.
Bir şey olmaz, geliyorlar herhalde.
İntikam için gelirler. Hadi aslanlarım.
Gelsin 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 gelsin. Geçenki Oğaz gibi olmasın ama hani normal gelsinler.
Evet.
Vallahi. Aa geldiler.
Evet.
Canı yok canı yok canı yok canı yok canı yok. Şuraya, şuraya direkt atlıyorum.
Polisi var.
Ayda bekle. Siz oyalayın oyalayın. Ben de. Kral nerede bunlar?
Bunlar göstermiyor lan. Nereye gitti bunlar?
Ayda.
Diğerleri nerede?
Kral şaka yapıyorsun. Çocuk bir canla kaçtı. Bekle geliyorum. Rushlayacağız bunları. Bekle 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 al beni.
Abinin.
Kayalık var ya, kayalık. Saş abi kayalık. Kayala. Direkt kayalığa oyna. Solda. Soldan soldan al. Soldan al. Soldan. Aynen. Şurada kayalığa oyna.
Marked a location.
Kayalıkta mı? Nerede?
Abi kulübe arkası sanki.
Bırak, aynen aynen. Bırak burada.
Aynen şurada.
Bırak abi bana. Ben de.
Ah, ah! Abi vallahi canını azaltıyordum la.
Tamam bırak kaldırsın. Kaldırsın. Bizim takım dengesiz ya. Vallahi dengesiz. Vurma dersin vurur. Vur dersin vurmaz. Bomba atsana abi bana. Bomba at. Tutuyorlar mı onu?
A- Yo arkadaşı yok ki bunun tek.
Olmaz.
Şaka yapıyorsun ya.
Yok lan ikiydi bunlar.
O zaman bir tane daha vardı ama tutmuyor.
Biz bir dakika sus. Sus. Bu yüzden sus diyorum.
Oo, çok iyisin.
Çünkü bisiklet sesini bak kaç metreden aldım bak.
Marked a location.
yüz metreden bisiklet sesi.
Evet mi?
Vallahi. Duymadın mı?
<laughs>
Ciddi misin ya?
Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar kulaklığa beş bin lira verince böyle oluyor maalesef.
I got supplies.
A- yüz metreden araba sesi gelmiyor ama.
<laughs> Allah çarpsın. Of. Güzel güzel go. Oğlum yüz metreden araba sesi gelmiyor mu lan cidden?
Ne bileyim salladım.
Şurada adam mı gördüm?
Marked a location.
Devam et abi. Şuranın tepesini al aynen. Inf Tam buranın tepesini al.
Marked a location.
E, solumuzda drop var.
Da var lan burada.
Sen o drop'a bak da ben sanki burada bir yerde adam gördüm.
Groza var.
Kapısı açık. Arkadaşlar sanki burada adam gördüm gibi bir şey oldu ama şu anlık ortada bir şey yok. O zaman hemen yeni alana geçelim.
Burada biraz beklesek mi ya?
Kasıyor. Oy çok güzel kasıyor.
Evet, bekleyek.
Abi çıkın tepeler.
Buraya gelecekler.
Çık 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 çık. Nerede? Bu ne? Şaş şurada.
Marked a location.
Tamam. Maserati mi o? Galiba burada Maserati var ama arkanıza da dikkat edin he. Arkadaşlar sabahtan beri adam arıyoruz. Oraya gittik, buraya gittik, yok. En son baktık burası kasıyor. Dedik burada bir yerde adam var.
I've located the next play zone. I'm summoning a vehicle.
Alana attı. Orada da mı araç var? Aa evet Uaz var.
Hmm.
On my way.
Hmm, hmm. Alanı alalım. Go.
Yeni arabayla gidelim bence, bunun yakıtı yok ya.
Evin üstüne mi çağırdın cidden?
Evet cover almak için de.
İndir, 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 indir. Bu nasıl bir alan la?
Hoppi.
Oy çok güzel kasıyor. Abi şöyle önümüzde güzel bir yer varsa. Ha burası çok güzel. Direkt girelim buraya. Çok da kasıyor, dikkat edin. Oy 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 oy. Geriye yedi kişi kaldı. Aman. Ah geldi, Uaz geldi. Ses etme. Dur dur bekle. Buraya doğru gelsin. Durdu.
Durdu. Gördü galiba.
Bekle. Emin miyiz? Bence görmedi.
Yakın var, yakın var.
Sen, sen o sesi verirsen, sen o sesi verirsen duyar. Hani çek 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 çek.
Lan lan oğlum.
Dedim yakın var.
Bak burada yakın varmış.
Beyler dikkat.
Ee, benim arkam var. Arkama bakın.
Arkamızı alacak ama.
Bomba attı abi.
Tam düştü o. Arkaya dikkat. Arkadan yiyebiliriz.
Vuxi beni alabilirsen süper olur.
Geldim geldim. Vuxi koru koru koru. Ben de. Bunlar üç kişi galiba. Biri arkandan gelecek Vuxi. Öndekini oynayacağız. Öndekini oyna.
Arkamdan
Gel.
Thank you.
Gel gel öndekini oyna hemen.
Canım bir, canım bir, canım bir.
kaldı.
Aa. Lan ne alaka? Ben de. Vurdum.
Geri çık, geri çık.
Anana vurdun. Lan lan lan. Oğlum bu ne? Dikkat edin.
Mini sıkıyor.
Biri miniyle sıkıyor. Çok iyisin.
Evet evet.
Arkamıza ne oldu? Arkamızdan biri gelecek.
Neydi sıkan nerede ya?
Bilmiyorum ama biri aracı aldı kaçtı.
Yok, sanki.
Info.
Nerede o mini?
Sanki şurada bir yerde ya.
Marked a location.
Ekmek lazım. Ekmek lazım beyler. Ekmek, ekmek, ekmek. Gördüm, gördüm. Dur, dur, dur.
Aa, bak.
Helal.
Görüyorsunuz. Çek, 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 çek.
Bak hala sıkıyor miniyle. Gördüm.
Tamam çektim onu. Tutuyorum seni.
Tam şu ağaçta, şu ağaçta.
Tutuyorum. Okey, okey, sıkıntı yok.
Watch out!
Geldim sana.
I've located the next play zone.
Bu arada yirminci leşimizi aldık. Savaş abi düşme. Arkamız.
Kanser ya.
Abi arkamıza birinin bakması lazım.
Thank you.
Nerede? Çok iyisin. Lan bitmedi hala bu. Çok iyi. Bitti burası. Son iki. Plakayı da vurduk he. Arkadaşlar yerin birinci leşimizi de aldık. Bebek gibi. Oğlum adamların nereden geldiğini anlayamadım ya. Bana e, ekmek vermen lazım. Lan hiç enerjim kalmadı. Lan lan Vuxi ekmek ekmek ekmek. Eyvallah tamamdır. Şu ekmeği de basalım. Geriye arkadaşlar iki tane adam kaldı. Onlar da muhtemelen yılanlaya yılanlaya falan geliyordur.
Muhtemelen benim bu tarafta ya.
Bana da öyle geliyor. Acaba aşağıda olabilirler mi ya? Kısımda falan. Çok kararsızım.
Şu evin orada araba var ama.
Marked a location.
Aha.
Oho.
Oy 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 dur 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 geldim geldim.
Ya bak.
Oğlum bunları biz zaten vurmadık mı?
Çocuk demin de şey yaptı. Uçurdu kaçtı.
Tamam, sıkıntı yok.
Aa şu kaya.
Marked a location.
Tamam, gördüm gördüm.
Evet evet.
Sağ altına indi. Arka tarafa doğru gidiyor.
Seni tutabilir miyiz?
Zor.
Hayda, tipleri kes. Allah Allah, tipleri kes.
Öldü.
Bak şu yönden gelecek gelsin.
Marked a location.
Önden gelecek de abi.
Ben G G'yim.
Tamam gördüm, önüm. Önümde. Önümde bir yerde. Ulan adam seni vurdu kaçtı gitti ya la. Sol alta geçti.
Çocuk tek olabilir ha.
Lan lan lan.
Bu tek zaten.
Tekmiş tekmiş tekmiş.
I've located the next play
Ama nerede?
S- e,
zone.
Alandayız.
aşağıda bir yerde. Aşağıda bir yerde.
Marked a location.
Sakın düşme. Bir tane eleman var. Aa gördüm. Buksi.
Nerede?
Heh.
Helal.
Tamam, bu gitti. Son bir. O da nerede biliyor musun? Bak bak şurada şurada şurada. Info attım.
Watch out!
Info attım yerde.
Marked a location.
Haydi lan gümüş kuru. Yaptın o sporu. <laughs> Tam info. Sağ, sola doğru geçiyor. Sola doğru. Aklınca alana geçecek. Bırak geçsin alana ya.
Kayada mı? Nerede ki?
Hayır, şuraya doğru geçti.
Marked a location. Marked a location.
Aa, şurada.
Marked a location.
Tamam.
Helal.
G G easy game.
Süper.
Gayet iyi. Gayet iyi. yirmi üç leş çift M dört'te oynadık. Bebek gibi ya. Bu silahı keşke kendi hesabıma çıkartabilseydim ama işte. yirmi üç leş ben de yedi kill, sen de on dört, yirmi üç daha otuz yedi kill. Gayet iyi ya. Gayet iyi. Bu arada bunu söyledim mi bilmiyorum ama normalde oyun başında dört kişiydik. Bir arkadaşımızın bağlantısı koptu. O yüzden üç kişi kaldık. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Videodan çıkmadan önce videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden şu kanalı artık bir dört yüz K'ya doğru çıkartalım. Onun dışında kendinize çok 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 ciddi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.